Sonbaharda kötü haber. Türk sokağı sonbahar mevsiminde %15 ile %40 arasında değişen yeni bir fiyat artış dalgası bekliyor. Ve nedeni ise sadece üreticiler ve tüketiciler arasındaki fiyat farkı değil. Aynı zamanda geçen Haziran ayında yaklaşık %1,94 artarak %17,53'e yükselen enflasyon oranından da kaynaklanıyor. Hazır giyim fiyatlarının yaklaşık %20, beyaz eşya ve elektronik yaklaşık %15 ile %20, mutfak ürünlerinin ise %50 civarında artması bekleniyor. Dünya Gazetesi'ne göre üretici ve tüketici fiyatları arasındaki farkın %20'yi aştığını bildirdi. Yeni fiyat artışının Eylül ayında uygulanması bekleniyor. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Konfeksiyon ve Hazır Giyim Sanayi Meclis Başkanı sonbahar kış sezonunda %15 ile 20 bandında bir fiyat artışı beklediklerini kaydetti. Ham maddenin hem döviz bazından artması hem de liraya karşı dövizin artması bunun yansıtılmasına kaçınılmaz kılıyor. Yeni sezon ürünlerinin de minimum %15 ile 20 arasında fiyat artışı yapılmazsa şirketlerin iç piyasaya verdiği ürünlerden para kazanması mümkün değil.